Biliyorsun yeni alışkanlıklar zihni gerçekten güçlü tutuyor. İleride yaşayacağımız tüm hem duygusal, ruhsal, fiziksel, özellikle beyin sağlığı için gerçekten bizim için gerekli yeni alışkanlıklar edinmek. Neler olabilir bunlar? Yani enstrüman kullanmayı öğrenebilirsin. Benim gibi böyle podcast gibi yeni açılımlar yapabilirsin. Belki senin de içinde çok güzel potansiyeller var ve o potansiyelleri podcast gibi herkese duyurabilirsin, paylaşın. Sen küçük alışkanlıklar olarak belki işte kitap okuyorsundur, video izliyorsundur, geziyorsundur. Gezmek de çok güzel çünkü hani kültür açısından. Ne yapıyorsan belki o belirli bir süre sonra sen de yeni bir küçük alışkanlığa açılacak. Aslında hayatımızda biliyorsun nasıl hatalar yok, işte onun yerine yeni açılımlar, yeni yollar, deneyimler varsa küçük alışkanlıklar için de aynı şey geçerli. Bir alışkanlık senin için artık yapılabilir, hedefe ulaşılabilir, rahat bir şekilde yapıyorsan pratikleşiyorsunuz arkadaşlar. İşte o pratikleştiğiniz nokta bilin ki artık size yeni bir alışkanlığın gelme zamanıdır. Yeni bir alışkanlığın gelmesi gerekiyor ki zihniniz, duygularınız, düşünceleriniz, fiziksel yanınız yeni olana kendini hedeflesin ve kendisine yeniden bir akış belirlesin.